Merhabalar YKS 2022 tayfa, bir belirsizlik daha sona erdi. Sizin için son belirsizlik olsa gerek. KYK burs ve kredilerin ne zaman yatacağı belli olmuş. Daha öncesinde ben sizlere 29 veya 30 Aralık'ta hesaplarınıza yatar demiştim. E-Devlet'e girip arama butonuna burs yazdığınızda sevgili arkadaşlar, ilk sıradaki öğrenim katkı kredisi ve burs sorgulama sekmesine tıkladığınızda hesaplarınıza arkadaşlarımızın dediği gibi 2550 TL yatırıldı yazıyor. Artık bu para 29 Aralık'ta hesabınıza geçmiş olacak. Yeni yıla parayla girmiş olacaksınız. Zaten demiştim, aralığın sonuna kadar paralar yatırılıyor. Daha sonra 6 ve 10 Ocak'ta arasında da 1250 lira daha paranız hesaplarınıza yatacak. Güle güle harcayın. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.